Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çam fıstığı tohumunu nasıl çimlendirebileceğinizi göstereceğim. Yap bitir şeklinde çekeceğiz. Köklendirme aşamasından fidan oluncaya kadar çekmeye çalışacağız. Bu şekilde ilk halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu daha sonra bu şekilde kırıyoruz. Kırdıktan sonra tohumunu çıkarıyoruz ve tohumundaki dışları temizleyip son halde bu şekilde getiriyoruz. Arkadaşlar, bu hale geldikten sonra artık tabağımıza peçetelerimizi yerleştiriyoruz. Peçeteleri 3-4 tane sermemizde fayda var. Nemi daha fazla tutacaktır ve köklenme daha hızlı gerçekleşecektir. Bu şekilde yerleştirdikten sonra tohumlarımızı üzerlerine yerleştiriyoruz. Arkadaşlar, hepsini çıkardık. Bu şekilde yerleştirdik. Daha sonra üzerlerine su serpiyoruz peçeteyi ıslatmak için. Üzerine daha sonra streçle kapatacağız. Streçle kapattığımız için su, nem içeride kalacak ve köklenme daha hızlı gerçekleşecektir. Evet arkadaşlar, tohumlarımızı yerleştirdik. Daha sonra üzerlerini su ile ıslattık. En son olarak streç filmle kapatıyoruz.
Yaklaşık 10 gün sonra tohumlar filizlenmeye, köklenmeye başlayacaktır. Odanızda bir köşede muhafaza edebilirsiniz. 10 gün sonra tekrar çekeceğiz son durumu. Merhaba arkadaşlar. Bir hafta önce yapmış olduğumuz çam tohumu çimlendirme çalışmasının son durumunu paylaşıyorum. Arkadaşlar, bir hafta önce streçle kapatmıştık. Şimdi açıyoruz. Ve son durumları bu şekilde görüyorsunuz çimlenenleri. Bir iki tane bozuk olanlar çürüdüler. Bunları atacağız arkadaşlar. Diğerlerini toprağa dikeceğiz. Bu şekilde yeşil yapraklar oluşacak. Bunlar da yeni çimlenmeye başlayanlar. Dikim aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak çam fıstığı tohumlarımızı toprağa dikiyoruz. Bu şekilde köklenmeler gerçekleşmiş. Toprağın üzerine bırakıyoruz. Daha sonra üzerini birazcık toprakla kapatıyoruz. Bu şekilde yaklaşık 10 gün sonra toprağın üzerlerine çıkacaklardır. Herkese çalışmalarında başarılar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Arkadaşlar, 2 Eylül'de toprağa dikmiş olduğumuz çam fıstığı tohumlarının son hali bu şekilde. Bir tanesi topraktan çıktı. Diğerleri de çıkmaya hazırlanıyor. Baştan sona çam fıstığını nasıl çimlendireceğini gösterdik. Siz de evinizde basit bir şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bu aşamaya kadar güneş ışığı almamasına dikkat ediyorsunuz. Ocak, Şubat ayına kadar bu şekilde kökleri gelişince toprağa dikebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım.